Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Usta 2'ye çıkış yolunuzda ben yaklaşık video dışında 4 maç falan kazandım. Hemen tabii ki sizlerle beraber devam edeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi bu kıvılcım destesiyle oynayacağım. Eğer video hoşunuza giderse aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz diyorum arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden maçlarımıza geçelim. Bir önceki videoda arkadaşlar baya güzel kraliçenin taşıdığı maçlar falan yaşamıştık. Umarım bunda da öyle bir maçlar olur. Da inşallah bir tanesi vurmaz. Güzelsin kraliçe. Kraliçe yine gidiyor tek başına. Yani özelliği basabilir miyiz? Yani şu büyülü okçu gitsin diye bastım. Şu büyülü okçuyu yedirelim arkadaşlar ona. Çünkü büyülü okçu bize biraz sıkıntı çıkaracak. Ve ona rağmen 1 ve 2 vuruşunu da yaparak adam gibi ve çok güzel bir savunma yaptık. Şu an adamın 5 iksirini 6 iksirle yuttuk ama biz şu an ekstradan olarak atağa çıkıyoruz. O atak var ya çok kötü bir kasırga. Dedim o büyülü okçuyu yutturalım da yutmadı. O goblinler var ya bizi bitirdi bizi. Şu goblin bizi bitiriyor bitiriyor. Buz ruhu atacak arkadaşlar. O yüzden özellik basmaya gerek yok. Özelliğimiz yoksa boşa gidecekti. İşte bir buz ruhuyla bence onları durdurabiliriz diye düşünüyorum. Ama işte o bir tanesinin vurması demek, tamam mı? O bir tanesinin vurması demek şu an burada benim bu adama en az 3 taş çekmem gerekiyor demek anlamına geliyor. Anladınız mı? Evet. O yandan kötü oldu. Bu yandan kötü oldu. Süpersin. Evet, kıvılcım gidiyor. Süpersin. Ah. Ah. Süpersin. Şu an arkadaşlar iksiri kalmadı diye bir adet mini pekka ve buz ruhu gönderiyorum. O kuleyi almamız gerekiyor şu andan itibaren. Mini pekka ona dönmezsen daş. Ah be ulan iksiri yetti yalan onlara. Neyse, sol ve sağ kulelerin canlarını eşitlemiş olduk bu vesileyle. Şimdi arkadaşlar şuna bir çarpma atacağım. Ve şöyle bir kıvılcım yollayacağım. Onun biraz vurmasına göz yumabiliriz. Ama şu açıdan göz yumacağız. Şuraya da bir şey çektiğimiz zaman sol tarafı bırakacağım. Sol tarafı iksir harcamayacağım. Vursun onlar. Oyunun yönünü açmış oluruz. Şu şekilde. Ama yani sürekli de onu yaparsan olmaz.
Güzelsin. Süpersin. Kraliçe yine tek başına gidiyor. Çarpma öldürür mü onu? Öldürmedi. Neyse. Ama bu vesileyle arkadaşlar bir kulesini almış olup maçı da bitirmiş olduk. Yani güzel, yine seksi bir maçtı. Neyse. Dur bakalım altın basamağa çıkacağız mı lan? Kaç seferdir maç yapıyorum. 4 maç kazandım yaklaşık üst üste. Ama bir altın basamağa çıkarmadı. Şu altın basamağa çıksa da böyle bir rahatlasak, böyle bir oh çeksek. Desek ki ulan bundan sonra kaybettiğimiz maçlarda düşmeyeceğiz geriye. Oh desek. Bakıyorum. Güzel. Tamam, altın basamağa çıktık. Şu saatten sonra rahatız hocam. Hemen hiç vakit kaybetmeden ikinci maçımıza geçelim. Karşımıza Skin Flyer geldi. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe tövbe. Şimdi ne yapabiliriz bu adama karşı? Şimdi böyle söyledim sanki adamı tanıyormuşum gibi oldu da. Şöyle bir mini pekka yollayalım arkadaşlar. Şöyle bir kıvılcım atasım geldi. Niye hiç bilmiyorum ama. Şöyle yapıp şöyle bir öfke sallayabilsem ne olur? Zınk dedik. Tamam. Sen fazla vurmuş olabilirsin ama sen çok iksir harcadın. O yüzden şimdi atağa ben çıkıyorum. Bakalım buna karşı ne yapacaksın? İskelet ordum var desen fark etmez. Kıvılcım ona bir tane vursaydım var ya daşaklarını yerdim senin. Ama onda mini pekkası varmış. Sırf var ya mega şövalye dönüp de şu dev gobline vurmasın diye. Bizimki önce vursa yeter. Tamam, güzel. Ama bu bunu rahat bırakmaz. Arkadaşlar kuleyi almasına izin versek. Ah, bu sefer tutturdu. Önden bir dev goblin yollayacağım. Bizim de o kuleyi almamız gerekiyor şu andan itibaren. Tamam, aldık o kuleyi bizim. Kaçarımız yok. İstediği kadar mini pekka atmış olsun falan. Şu arkadaki mızraklar var ya baba. Çok çalışıyor. Ya ben bu kartın neden metaya girmediğini hala anlamış değilim baba. Aşırı iyi bir kart ya. Ya canı fazla. Biri kuleye vururken diğerleri etrafındakileri temizleyebiliyor. Yani var oğlu var yani, anlatabiliyor muyum? Öyle saçma bir kart. Neden hala metaya girmemiş ben onu anlamış değilim. Bu anka kuşu birazcık bize sıkıntı çıkarabilir. O yüzden şöyle bir arkadan... Aa, şey de varmış şerefsizin. Ona vursan ne tatlı olur diyecektim ki vurdu zaten. Gel şöyle.
İşte o çıkmadan önce vuracaktım onu. Vur şöyle. Bitti, bu kadar. Ya bunun savunması bu kadar. Anlatabiliyor muyum? Bir şey yapmayacağım. Ama işte şuna bir şey yapmam gerekiyor şu an. Çok saçma bir destesi var. Tamam mı? Süpersin. Aradan mini Pekka'yı kaydırdılar, görüyor musun? Süper. Harikasınız. Şu an acayip büyük bir iksir karına geçtik, biliyor musunuz? Acayip büyük bir iksir karı. Şöyle bir öfke atsam kimsenin gocuna gitmez herhalde. Şu ortadan da bir mini pekka sallayalım. Tam bu maç bizde. Bitti. Şu saatten sonra kime atsa atsa. Bak mini pekka gitti 1. Mini pekka gitti 2. Güzel. 2'de 2 yapıyoruz. Baba ben bu desteğe bir alışmaya başladım. Bunu bir metaya sokmamız yok mu arkadaşlar? He? Yani usta liginde oynuyoruz arkadaşlar. Yani boru değil yani. Neyse. Arkadaşlar iki maçta kazandık. Üçüncü maçımızda bu kadar böbürlendiğimiz için üçüncü maçımızda kaybetmeye hazır olalım. Şöyle bir görevlere bakalım. Neyin görevi gelmiş? Okçu kraliçenin görevi gelmiş. Güzel. Ver bakalım baba okçu kraliçenin görevini. Ya bunları neden alıyorum? Bir yandan da görevleri yenilensin, yoksa video sonunda aldığım zaman başka bir görev geldiği zaman olmuyor. Neyse hemen 3. maçımıza geçelim arkadaşlar. İlk iki maçta kazanıp da böbürlendiğimiz için 3. maçımızda da kaybedip geriye başladığımız yere dönelim. <laughs> Belli de olmaz gerçi, kazanabiliriz de. Neyse dur bakalım. Kötü de kazansam iyi de kazansam ben bu adama gününü göstereceğim. Güzel başladık denilebilir. Şimdi arkadaşlar bak, ben bunu neden söyledim biliyor musun? Bak şimdi. Bomba kulesini indiriyor. Tamam mı? Daha bak, daha yoluna devam ediyor. Bak şimdi kraliçenin özelliği geldi baba. Kraliçenin özelliğine bastım. Bak kraliçe 1, 2, 3, 4, 5 derken indirdi orayı. Bitti <laughs> yani. Bilmiyorum baba, ben bu deste var ya acayip hoşuma gitti. Gel bakayım sen şöyle mini Pekka'nın kucağına. Bak 1, bak 2, gördün mü? Ya sağdan yiyeceğim hasar ya. Göz yumacağım ona. Ama mini Pekka'yı da koruyacağım baba. Hadi üstten bir yarasa bekliyorum. Geldi. Yarasalar bir çarpma. Mini Pekka 2'yi vurdu. Mini Pekka 3'ü vurdu. Mini Pekka 4'ü vurdu. İkinci kalede gitti. <laughs> Lan oğlum ben keşke milyonları dileseymişim ya. Niye böyle oldu ya?
Vallahi patır patır adamın kulesini alıyor. Adam salması gerekiyor. Şöyle bir öpücük yollayalım arkadaşlar. İstemsiz oldu bak ama kesinlikle istemsiz oldu. Kraliçe yollayalım. 3 kart döngümüz kazansın. Hemen hemen kıvılcım atmak istiyorum ki bitirelim oyunu. Tamam mı? Şimdi adam salmış olabilir. Koku anlamında değil, maçı salmış olabilir. Şöyle peşine bir kıvılcım destekledim. Hemen şuradan bir buz ruhu yolladım. Şuraya da şöyle bir öfke yolladım. Tamam, maçı salmış arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Video hoşunuza gittiyse aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz diyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere 3 maç attık. Peş peşe. Üçünde de kazandık. Çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Hedefimiz nihai şampiyon olmasa da, nasıl fake attım ama size. Yani nihai şampiyona çıkamayız. Çünkü ilerleyen rütbelerde artık meta desteleri girecek piyasaya. Meta destelerdeki hepsi böyle dengeleme, güçlendirme alan şeyler olduğu için maalesef onları kullanamayacağız. Onları yenemeyeceğiz. Belki yenebiliriz de şimdi, yani bir şey söylemeyeyim. Kıvılcım da şu an metaya girmek üzere ama lan bir an dev sandık geldi zannettim, videoda atmış olsaydık çok güzel olurdu. Neyse. Lafı fazla uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Deste bu. Alıp da kullanmak isteyenler için göstereyim ve videomuzun da burada sonuna gelelim. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.